Öğretmen sınıfta sürekli yaramazlık yapan öğrencilerinin velilerini okula çağırmıştır. Fakat kurnaz öğrencilerinden birisi velisini okula çağırmak yerine bir arkadaşının velisi kılığına girip okula gelmesini istemiştir. Öğretmense bu bilgiye velilerle konuşmadan kısa süre önce ulaşmıştır. Peki bu velilere bakarak hangi velinin yalancı veli olduğunu bulabilir misiniz? Yalancı veli işte yaşlı olan bu velidir. Çünkü bu veli kılığına girmiş kişinin saçları peruktur ve kolları da yaşlı bir kadına göre oldukça kaslıdır. Sadece kadınların çalıştığı ve kadınların vakit geçirmek için geldiği, kadınlara özel bir eğlence mekanının sahibine mekanda kadın kılığına girmiş bir erkek olduğu bilgisi gelmiş ve mekan sahibi bu kişinin işe yeni başlayan çalışanlarından birisi olduğunu düşünmüştür. Mekan sahibi bu kişiyi bulabilmek için hemen işe yeni başlayan çalışanlarını yanına çağırmıştır. Peki bu kişilere bakarak hangi çalışanının kadın kılığına girmiş erkek olduğunu bulabilir misiniz? Kadın kılığına girmiş erkek olan kişi ortadaki bu kişidir. Çünkü bu kişinin yaka kartında bir erkeğe ait bilgiler yer almaktadır. Dedektif süper güçlere sahip olan bir suçlunun peşindedir ve dedektifin bulduğu ipuçları suçlunun az öncelerde spor salonuna gittiğini işaret ediyor. Hızlı bir şekilde bu spor salonuna giden dedektif spor salonuna gittiğinde spor salonuna yeni gelmiş üç sporcuyla karşılaşmıştır. Peki bu kişilere bakarak hangi sporcunun dedektifin aradığı suçlu süper kahraman olduğunu bulabilir misiniz? Dedektifin aradığı suçlu süper kahraman çantasında özel eldivenleri olan bu kişidir. Bu adamsa sadece süper kahramanlara ait bir tişört giymektedir. Şimdi ise sizlere bu ayıları veriyoruz ve sizlerden hangi ayının bal fıçısına gideceğini bulmanızı istiyoruz. Bu ayıyı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. En baştaki bu ayı bal fıçısının yanına gidecektir. Gözlerinize güveniyorsanız bu sorumuzdaki farkları bulmaya ne dersiniz? Bakalım keskin görme yetinizle bu üç farkı on saniye içerisinde bulabilecek misiniz?
Üç farkı sırasıyla sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Peki R harfleri arasındaki diğerlerinden farklı olan harfi bulabilir misiniz? Bu harfi bulabilmek için dilerseniz videoyu kısa süreliğine durdurabilirsiniz. Sizden bulmanızı istediğimiz R harfleri arasındaki farklı olan P harfi işte burada. Size verdiğimiz bu kare hangi parçayla doğru bir şekilde tamamlanır? Bu parçayı bulabilmeniz için on saniyelik süreniz başladı. Bu kare en doğru şekilde sağ alt köşedeki bu parçayla tamamlanır. Peki bu görseldeki birbirinin aynısı olan pizza hangi pizzalardır? Bu pizzaları bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. bir ve altı numaralı bu pizzalar birbirinin aynısı olan pizzalardır. Şimdi ise sizlere bu emojileri veriyoruz. Peki bu emojiler hangi şarkıyı anlatıyor? Bu şarkıyı bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerin anlatmak istediği şarkı Arap Saçı şarkısıdır. on saniye içerisinde bu horozun gölgesini bulabilir misiniz? Süreniz çoktan başladı. iki numaralı gölge sizden bulmanızı istediğimiz gölgedir. Kedi, köpek ve unicornlarla oluşturulmuş denklemlerin verildiği bu görseldeki cevabı olmayan denklemin cevabını bulabilir misiniz? Bu sorumuzda on üç aradığımız cevaptır. Bu görseldeki beyaz üçgenlerin yanında bulunan üçgenler birbirleriyle aynı renk midir? Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı.
Bu üçgenler aynı renk değil, farklı renklerdedir. Bir zihin testine ne dersiniz? Bu görselde gördüğünüz köpek sayısı zihinsel yaşınızı ortaya çıkarıyor. Peki bu görselde kaç köpek görüyorsunuz? Bu görselde dört köpek görüyorsanız zihinsel yaşınız yirmi ile yirmi beş arasında, beş köpek görüyorsanız zihin yaşınız yirmi beş ile otuz yaş arasında, altı köpek görüyorsanız zihniniz otuz ile kırk yaş arasında ve son olarak yedi köpek görüyorsanız kelimenin tam anlamıyla sizlere bir çocuk olduğunuzu söyleyebiliriz. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan boya kovası ve fırçası nerededir? Farklı olan kova ve fırçasını bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan boya ve fırçasını sizler için gösterdik. Peki sevimli iki tavşan arasındaki üç fark nerededir? Bu farklar için size verdiğimiz süre başladı. Sevimli tavşanlar arasındaki üç farkı sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görselde ise üç erkek bulunmaktadır. Fakat bu erkeklerden birisi evsizdir. Peki bu kişileri daha dikkatli inceleyerek hangisinin evsiz olduğunu bulabilir misiniz? Evsiz olan kişi en sağdaki bu erkektir. Çünkü en baştaki bu erkek bir iş adamıdır ve üzerine sadece kahve dökülmüştür. Ortadaki bu adamın boynunda altın bir kolye bulunmaktadır ve üzerindeki kıyafetler onun kıyafet tarzıdır.